Alemsin ya. Ya aman be. Efendim.
Hazırlıkları yapın, olay var.
Tamam abi. Reis aradı. Hazırlıklara başlamamızı istiyor.
İşte bu be.
<laughs> Boş ver oğlum çak çak. Hadi.
Hadi kalkalım.
Al şunu. Tamam yeter.
Reis. Kalk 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 reis geldi. Kalk reis geldi.
O gençler günaydın. Nasılsınız?
Hoş geldin reis.
Hoş bulduk. Oo hazırlıkları da tamamlamışız. Ellerinize sağlık.
Tamam reis.
Teşekkürler.
Aranızda paylaşın.
Oo, yaşadık.
Sağ ol abi.
Tamam. Diyeceğiniz var mı?
Teşekkür ederiz.
Sağ ol reis.
Görüşürüz. İyi günler.